Dünya böyle değil. Falana kaçmışlar, eridik bu yollar. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Falana falana kaçmışlar, eridik bu yollar. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Kanadı kırık kuşlar gibi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bana bak, bizim ekip gelecek mi lan buraya?
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Vallahi geldi. Ceren!
Sizler için Yalı Çapkını oyuncuları bir araya keyifli görüntüler getirdim.
Ersoy!
Yalı Çapkını ekibi ve Emre Altuğ konserinde neşeli görüntüler sahnede izleyicilerimle paylaştılar.
Hadi beraber. Aşkım.
İşte sizler için bu eğlenceli görüntülerden birkaç tane video ve fotoğraf bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Onu da belirtelim ki Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir de bu konserdeydi. Bir sonraki videolarımızda bu görüntüleri de sizlere ileteceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.